Şimdi biraz önce Sayın Zeki Başkan fiyatların niçin yükseldiği konusunda haklı sorular sordu. Ben Milli Reasürans Genel Müdürü Yardımcısı Kaan Bey'e söz vermeden önce size bir film oynatmak istiyorum. Şöyle ki burada bir hasar yaşandıktan sonra hasarın sanayici açısından, zarar gören açısından süratle tespit edilip yaraların sarılması çok önemli. Çünkü bu filmde göreceğiniz gibi bir hasarın hızlı ödenmesi veya ödenmemesi o sanayi şirketinin hayatını sona erdirebilir veya hayatının devam etmesini sağlayabilir. Dolayısıyla Sayın Başkanımın da açılış konuşmasında söylediği gibi sigorta sektörü stratejik bir öneme haiz ve çok önem verilmesi gereken bir konu. Çünkü global bir dünyadan yardım alıyoruz ve Türkiye ekonomisine hiç yük olmayacak şekilde iyi denetlenen, iyi kurgulanan bir sigorta sisteminde tüm sanayicilerimizin de bilinçli satın alma yaptığı bir ortamda Türkiye çok büyük felaketlerden bile yara almadan çıkabilecek bir konuma gelecek. Ben müsaadenizle bu filmi oynatmaları için arkadaşlarıma rica ediyorum şimdi. Bu bir sanayi tesisi Antalya'da. Yılın iş adamı seçilmiş bir sanayici tarafından kurulmuş bir tesis.
Birkaç ay sonra inşallah açılışta burada beraberce bulunuruz. Yangından sonraki 112. gün, 9 Aralık 2020. Çatılarımızın son panelleri kapatılıyor. Betonumuzu tamamlayacağız. İçerideki çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Mikrofonunuz kapalı Levent Bey.
Evet, değerli katılımcılar, özellikle orta büyüklükte bir müessese seçtik. Ben Deniz aşağı yukarı 24 yaşımdan beri 38 senedir, yanlış bir hesap yapmıyorum herhalde, 35-38 senedir sigorta sektöründeyim. Önce Almanya'da eğitimden sonra başladım. Daha sonra Almanya'nın ikinci, Fransa'nın bir numaralı grubunu yönetme şansına sahip oldum. 24 senedir de inşallah 25. yıl dönümümüzü kutlayacağız gelecek sene. NART'ın kurucu çalışanıyım, başkanıyım. Aynı zamanda TÜSİAD'ın, TÜGİAD'ın yönetim kurullarında bulundum. Brokerler Derneği eski başkanıyım ve Alman Türk Sanayi Odaları'nın da kurucu yönetim kurulu üyesiyim. Şimdi burada aslında iyi bir örnek seyrettik. Niçin? 10 gün sonra hasar ödemesi avans olarak %25'ine yakın yapılan ve 4-4,5 ay sürede tekrar faaliyete geçen bir tesisi gördük. Aşağı yukarı 15-20 bin metrekare boyutlarında bir tesis. Dünyada işte Bayer gibi, BASF gibi dev kuruluşlara hizmet verdik Alman pazarında. Orada 3 milyon metrekarelerden filan bahsediyoruz. Türkiye'de en büyük yaşadığımız hasarlar 80-90 bin metrekarelik boyutlarda. Burada sigorta sektörünün önemi çok önemli. Tarafsız eksperler, anlayış içerisinde hareket eden müşteri, doğru satın alma yapan müşteri, doğru danışmanlar, hızlı hasarı ödeyen sigorta şirketleri. Ama zaman zaman da önemli hatalar yapılıyor sigorta sektöründe. Dilerseniz buna bir kısaca göz atalım. Ondan sonra da diğer konuşmacılara söz vereceğim. Bir dakika, şeyi tam ekrana almaya çalışıyorum ama şöyle yapalım. Bir tam ekrana mouse'um yürümüyor gibi. Bir saniye.
Evet, tamam. Şimdi gayet güzel görüyorsunuz tahmin ediyorum. Şimdi burada sigortacılıkta yapılan hatalar, sanayi risklerinin yönetimi, daha sonra da reasürans dünyasındaki gelişmeleri anlatacağız. Burada öncelikle bahsetmek istediğim şu: bir sanayici satın alma yaparken bir kez doğru bir durum tespiti yapması lazım. Şimdi her sanayicinin birincil arzusu açık söylemek gerekirse kâra yönelik itibarlı bir büyümeyi sağlamak. Birinci aşamada öncelikle ben faaliyetlerim esnasında hangi rizikoların tehdidi altındayım, bunları bir tespit etmem gerekiyor. Sonra bunların muhtemel oluşmasına karşın olabilecek muhtemel en büyük hasarı tespit edip riskleri öldürücü, yaralayıcı hafif riskler olarak üçe ayırmam lazım. İkinci aşamada ise ben bunlardan nasıl korunuyorum? Bir, sigorta yoluyla nasıl korunuyorum? Bir check-up yaptırmam lazım iyi bir danışmana. İki, acaba bu rizikoları ben hukuk yoluyla üçüncü şahıslara devredebilir miyim? Ya da teknik anlamda koruma önlemleri alabilir miyim? Buna bakmam lazım. Çünkü sigorta hasarı süratle ödese bile benim pazar kaybımı veya pazar payı kaybımı önleyemeyebilir. Çünkü rakiplerim var global ve yerel. Benim biraz dizlerimin üzerine çöktüğüm an o benim pazar payımı ele geçirmek için can atacaklardır. Bu bakımdan emniyet tedbirlerinin kararlaştırılması çok önemli. Özellikle sanayicilerin bu konuda hassasiyet içerisinde olmaları gerekiyor. En iyi korumaları satın almış olmaları olsa bile yine hasar önleme programlarının düzenlenmesi çok gerekli. Doğru sigorta programlarını yapmış olsalar bile birçok sigortada muafiyetler var. Özellikle yeni dönemde bu muafiyetlerin arttığını yaşayacağız. Geçmiş dönemde de mevcut olan ne? Mesela deprem gibi büyük bir felakette her hasarın %20'si müşterilerimizin üzerinde kalıyor. Ve geri kalan %80'inin de ikisi yine muaf kalıyor. Yani aşağı yukarı %28'ine yakın bir büyük hasarda felaketin bütçesi cebinizden çıkmak zorunda. Bununla da ilgili bir tedbir almanız lazım. Bütün bunları yaptıktan sonra dördüncü aşamada gerekli emniyet tedbirlerini, sigorta şartnamelerini hazırlayıp yola çıkmamız, karar vermemiz lazım. Burada da kâra yönelik büyüme hedefiyle çelişmeyecek şekilde şirketimizi emniyette yaşatmak bizim görevlerimiz arasında. Burada ne hatalar yapılıyor? Ona bir geçelim. Kurumsal risk yönetimini kurmamak. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu.
Şimdi birçok sanayici işte baş denetçileri var. Finansal denetimi çok iyi yapıyorlar. Ancak aynı zamanda kurumsal risk yönetimini, biraz önce Dilek Hanım'ın bahsettiği kurumsal risk yönetimi, herhangi bir mecburiyet çıkmadan kendi bünyelerinde, holdinglerinde, sanayi şirketlerinde oluşturmaları gerekiyor ve bunun yönetim kurulu başkanına, yönetim kuruluna direkt raporlaması lazım. Yanlış danışman ile çalışmak başka bir husus. Burada da dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Siz hepimizde olduğu gibi küçük imkanlardan dünyanın en büyük işletmelerinin sahibi olmuş olabilirsiniz. Burada unutmayın ki karşınızdaki paydaşlar da sizin kadar büyük bir hızla büyüyorlar. Bugün bir sigorta şirketinin bünyesinde binlerce kişi çalışıyor. 30'a yakın hukukçu çalışıyor arkadaşlar. Risk mühendisleri çalışıyor. Siz burada yanlış bir danışman seçip böylesine uzman kuruluşların karşısına akrabam, hemşerim, işte tanıdığım, sevdiğim kişi falan şeklinde yaklaşmamanız lazım. Pazarın en iyileriyle her konuda olduğu gibi en iyi avukat, en iyi hukukçu, en iyi sigorta brokerı veya acentası çalışmanız gerekiyor. Öncelikleri lütfen yanlış belirlemeyin. Öncelikler ne demek? Bazen yaşıyoruz sanayicilerde. Bir tekne alıyor, gözü gibi onun korunmasıyla ilgili her türlü çalışmayı yapıyor veya aracıyla ilgili. Ama 3-5 bin kişi çalıştırdığı bir tesisinde mesela bir iş durması sigortası almıyor. Halbuki bu o kadar önemli bir hikaye ki düşünün, 4 bin kişi çalışıyor. O sırada işletmeniz 5 ay kesintiye uğradı. 4 bin kişinin maaşını, her şeyini ödemek durumundasınız ve boşa giden bir sürü sabit masraflarınız var devam eden. Aşağı yukarı cironuzun %30'u zarar olarak karşınıza çıkıyor. Sigortalı tanımlarını yanlış yapmak bir diğer hata. Sigortalı tanımları şu demek. Biz hatırlayın Beylikdüzü'nde Tatilyan'ın karşısında büyük bir yangın olmuştu. Migros 5M yanmıştı. Onun sigortacısıydı hasbelkader. Herhalde bundan 14 sene önce. Orada 3 tane ayrı sigortalı vardı. Koç ailesi, binanın sahipleri, Migros ve işletmeyi yöneten, daha doğrusu facility management işini yapan Ece grubu. Şimdi burada sigortalı tanımlarını doğru yapmazsanız birbirlerine rücu davaları uçuşmaya başlıyor. Bu çok önemli. Veya fabrikanızın binası babanıza ait olabilir, işletmesi size ait olabilir. Siz her ikisini de sigortalı göstermek durumundasınız. Aksi takdirde Tam hasarınızı alırken babanıza binanın herhangi bir diyelim kompresör veya elektrik sisteminden hatalı bakımdan dolayı bir hasar oluştu diye babanıza rücu davası açılabilir. Bu konu çok önemli. Bir başka konu eksik sigorta ve aşkın sigorta yaptırmak. Aşkın sigorta, eksik sigorta şu demek. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Bir defa ben piyasa rayice mi göre yaptıracağım sigorta bedellerini? Yeni değer klozunu mu koyacağım? İkincisi bir mutabakat kıymet esasına mı göre yaptırtacağım? Yine burada yanınızda sizin tarafınızda olan bir uzman bulunması lazım. Diğer taraftan sigorta yenileme dönemlerinde sigortalı bina, makine, teçhizatın depo bedellerinin doğru tespiti, modern sigorta sistemlerinin yönetilmesi çok çok önemli. Mesela bizde gıda sektöründe fındık üreticisi bir müşterimiz vardı. Diyor ki ya ben fındığı atıyorum 10 liradan alıyorum. Yangın olduğu gün 30 liraya çıkmış olabilir fındık. Ben bunu nasıl koruyacağım? Bununla ilgili dünyada ve Türkiye'de modern sistemler geliştirmemiz mümkün. Bunu iyi bir danışmanla görüşüp çok kıymetli tespitleri yapıp doğru satın almayı yapmanız lazım. Ve flexible depolardaki değişkenliği de içeren size fazla prim hacmi ödetmeyen sistemleri kurmanız lazım. Diğer taraftan gelişen faaliyet alanları, ihracat pazarları, şirket içi tadilatlardaki gerekli sigorta değişiklikleri de çok önemli. Bu konuda Eda Hanım birazdan konuşmacı olarak rol alacak. Tabii sigorta sektörüne de bir sözüm var. Lütfen, lütfen sayın eksperlerimize de sözüm var. Yaptığınız işte tarafsız olduğunuzu unutmayın. Her zaman bir terazi titizliğiyle hangi taraf haklıysa onun yönünde karar alın ve tarafları yönlendirmeye çalışın. Diğer taraftan da sayın sigorta şirketlerine de ricam, biz sigorta sektörünün üyesiyiz her birimiz. Orada sizin yapmış olduğunuz her hakkaniyetsiz davranış veya geç ödeme sigortaya olan inancı azaltıyor. Bu konuda da sanayicilere burada 9-10 tane tavsiye var ama sigorta şirketlerine de bu tavsiyelerin altını çizerek özellikle eksper kardeşlerimize de ifade etmek istiyorum. Bir başka konu arkadaşlar mesuliyet risklerini önemsemek. Şimdi burada şeyi görüyorsunuz, sistemi görüyorsunuz. Nedir bu? Şöyle bir resme bakalım. Resimde bir yangın görüyorsunuz. Bu çok kıymetli bir kuruluş, çok büyük değil ama şöyle şeye baktığımızda bir yangın, Antalya'da hava güzel, Dikine doğru çıkıyor. Sanayi odası bölgesi, organize sanayi bölgesi yatay bir yapıda. Bir Bursa'ya gidin veya başka bir ilimize gidin, dikey yapılar söz konusu, bitişik nizam sanayi tesisleri söz konusu. Söylemek istediğim şu, eğer bu tesisten şuraya, buraya veya bu tesise bir yangın sirayeti olduğu zaman arkadaşlar siz müteselsilen kusursuz sorumlusunuz. Dolayısıyla harika sigortalanmış bile olsanız burada hasarınızı almadan önce sigorta şirketinden bu hasar alacağınıza haciz gelebilir. Onun için lütfen mesuliyet risklerini yüksek bedelle almaya dikkat edin. Bir başka önerim de enflasyon ortamında maalesef dolarize oldu sigorta sektörü. Sigorta sektörünün korumaları hep euro bazında. Dolar veya euro nitelikli poliçeler yaptırmanızı ben tavsiye ediyorum. Özellikle uzun vadeli bir hasar ödemesi gerçekleşmesi halinde. Şimdi bir başka konu şöyle mesuliyet sigortası denmişken üçüncü şahıs işveren mali mesuliyet sigortalarını ihmal etmeyin. Komşulara mali mesuliyet sigortalarını ihmal etmeyin. Özellikle mesuliyet sigortalarında Türk lirasını çok sevseniz bile bunların mürürü zaman dediğimiz eski tabirle süresi bir iş kazasından sonra 10 senedir. Bugün alacağınız 1 milyon, 2 milyon 10 sene sonra bugünün 100 bin TL'si veya 10 bin TL'si olabilir. O bakımdan da özellikle long tail dediğimiz mamul mesuliyeti, genişletilmiş mamul mesuliyeti iş kazaları ile ilgili sigortalarda dolar veya euro almanızı nacizane sizlere tavsiye ediyorum deyip ben sözümü burada kesiyorum.